Rüyada demlik görmek ne anlama gelir? Rüyada demlik görmek genellikle misafire işaret eder. Evinizde misafirin gelmesine, çevrenizde sevilen bir insan olduğunuza, güzel gelişmelere, sevindirici haberler almaya delalet eder. Rüyada porselen demlikte çay demlediğini görmek, güzel haberler almaya işarettir. Porselen demlik görmek evin hanımına, çocuklara veya akrabalara da işarettir. Rüyada demlik görmek rahatlığa, huzura, kolaylığa, başarıya, mutlu olmaya delalet eder. Rüyada demlik almak değişim, yenilik ve hayır olarak ifade edilir. Rüyada porselen demliğin kırıldığını görmek bazı olumsuz gelişmelere delalet eder. Rüyasında demliğin kırılması sıkıntıya, problemlerin üstesinden gelebilmek için aile bağlarınızı sıkı tutmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.